Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden Erdoğan'da rahatsızlanmış günü. Evet arkadaşlar, üzücü haber geldi. Reisimiz artık ülke ekonomisinden, benzin, mazot fiyatlarından rahatsızım diyor. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Buyurun, geliyor. Ankara'da Sağlık Bakanlığı'nın önünde hareketli saatler yaşandı. Ambulans şoförü ambulansı Sağlık Bakanlığı'nın önüne çekiyor. Ey Fahrettin, gel buraya. <laughs> Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı gelsin diyor. Ambulansın içine kendini kitlemiş, oksijen tüplerini patlatırım ha diyor. Tabi sormuşlar, niye kardeş, hayırdır, ne oldu? Ya onkoloji hastası. Hastayı hastane hastane gezdirdim. Yoğun bakımlık hastayı alacak bir tane hastane bulamadım. O diyor oraya git, bu diyor buraya git. Ben diyor hasta haklarını savunmak için bunu yapıyorum. Bugün tabii Fahrettin Koca almış Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanı'yla görüşmüş. Yani bundan sonra zaten adamın mesleğine yavaş yavaş son verirler. Hemen vermezler. Biraz beklerler. Bir iki ay geçer, olay unutulur. Ondan sonra adamı meslekten atarlar. Sonra bu adama FETÖ'cü derler. FETÖ'cü damgası vururlar. Bugün hasta hakları diye kendini yırtan bu arkadaşa ekmek dahi vermezler. Gidip bir yerde çalıştırmazlar. Yani kardeş, sen hata yapıyorsun. Bu millet için değmez. Bu millet için kılını kıpırdatmaya değmez. Hata yapıyorsun. Yaptığın hatayı çok çabuk anlayacaksın. Bir iki ay içerisinde o işten atıl, iş bulama, anlayacaksın. Ya sen bu insanlar için ne yaparsan yap, yere düştüğünde ilk tekmeyi bunlar vurur. Yazık ettin kendine. Eylem güzel bir eylem, eyvallah. Hasta hakları tamam. Ama doğru olmadı ya. Yazık oldu. Türkiye'de sayıları dört milyona ulaşan Suriyeliler kaçıyorlarmış. Efendim Londra merkezli Mild bilmem ne gazetesinin yapmış olduğu bir araştırma. Belli ki Türkiye'den Londra'ya gelen Suriyelileri bulmuşlar. Bunlara sormuşlar. Hayırdır kardeş? Niye geldiniz? Türkiye'de rahat içerisinde yaşıyordunuz da yolunuz neden Londra'ya düştü demişler. Onlar da Türkiye artık yaşanacak bir yer olmaktan çıktı demiş.
Ekonomik şartlar çok ağır. Devletten bedava para aldığımız halde yaşayamıyoruz. Tabii. Hem vergisiz çalışıyorlar, sigorta yok. Hem devletten para alıyorlar. Her türlü parayı götürdükleri halde yaşayamıyorlarmış. Ekonomik sıkıntılar varmış. E neden ülkenize dönmediniz? Ülkemize niye dönelim ki? He, hazır zaten çoğumuz Türk vatandaşı da olmuşuz. Yürü! Sayıları dört milyonu buluyormuş. Hani resmi kayıtlar böyle. Resmi olmayan, kaçak giren bunlar bilinmiyor. Yani resmi kayıtlarda dört milyon. Ee, hani bunlar bizim kardeşimizdi? Din min vardı. Ne oldular? Ensar, muhacir. Din kardeşliği böyle mi oluyor? Savaş var diye adamlara ülkeyi açtınız. Her ay para verdiniz. Kendi insanını öyle beslemedin bir ay. Bir ay koronada kendi insanına bin lira veremedin, bin lira. Yıllarca elin kardeşim dediğin Suriyelisine bastın parayı. Avrupa'dan geliyor bahanesiyle. Madem para Avrupa'dan geliyordu niye çıktın kırk milyar dolar harcadık, bir kırk daha harcarız deyip hava atıyordun? Sormazlar mı adama? Sormazlar. Çünkü sorarsalar terörist olurlar. Siz de sormayın arkadaşlar ha bak sonra terörist olursunuz ha. Demedi demeyin. Ha, ben şu anda fikir alışverişi yapıyorum. Kiminle fikir alışverişi yapıyorum? Şu an karşımda biri varmış gibi. Ha. He, böyle mi olacak bizim kardeşliğimiz? Hemen bir ekonomik krizde sattılar bizi. Kaçıyorlar, kendi ülkelerine de gitmiyorlar ha, Avrupa'ya. Gidin gidin. Bakalım ne olacak. Oradan da kovarlar sizi başka bir yere. Oradan da başka bir yere. İşte abi burada sıkıntı şu. Bunlara kardeşim diyen A K P'lilerin aslında bundan etkilenmesi lazım ki. Pişman olmaları lazım. Ama işte onlar pişman olmaz. Böyle bir güruh, böyle bir kitle. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu önderliğindeki altılı masa Erdoğan'ı çıldırtmaya, sinirlendirmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, Erdoğan bugün tekrardan Kılıçdaroğlu'na, altılı masaya seslendi ve dedi ki ya adayını açıkla ya aday ol. <laughs> Şimdi Kılıçdaroğlu çıkıp dese ki Sayın Erdoğan sana ne? <laughs> Ya çok çok basit bir şey. Ya çık de ki Sayın Erdoğan sana ne? <laughs> Yani sen seçimi açıkla. Seçimi açıkla. Gör bakalım aday çıkartıyor muyuz, çıkartmıyor muyuz? Tabii ülkemizin adalete bakan bakanı adalete bakıyor böyle. Adalet Bakanı ya. Adalet orada. Bunlar böyle bakıyorlar. <laughs> Adalet orada kendi başına takılıyor. Bunlar böyle ülkeyi bu şekilde götürüyorlar.
Diyor ki ya diyor adayınızı bir an önce çıkartın diyor. Eğer tanıdık birisi ise diyor problem yok. Yok eğer tanıdık birisi değilse diyor adam kendini tanıtsın ya. Ne kadar iyi niyetliler ya. Ulan ne kadar şeker gibi adamlar, görüyor musun? Sonra da diyor ki belli ki diyor bunlar diyor kirli bir aday çıkartacaklar. He. Kirli aday. Aday göstermeden önce hamama götürür bir temizletirler. Kirmir kalmaz. Korkma. Kimi gösterirlerse göstersinler. Küçüğün rızası var diyen birinden, aynı Erdoğan gibi söylüyor. Küçüğün rızası var diyen birinden illaki temiz biri olacaktır o aday. Bunların niyeti Kasım'da erken seçime gitmek. Tabii Hazirana mazirana gitmesin, Erdoğan seçimlere girebilsin. E aday çıkartın da Kasım'a kadar ezelim. FETÖ'cü ilan edelim. Şucu bucu yapalım. D H K P C'li. Şun, şunun, şununla akrabası varmış. Eşi dostu şuraya takılıyormuş. Sakin. Relax. Relax. Çıldırtmaya devam. Adayı açıklama. Aday açıklanmadıkça bunlar paniklesin. Panikledikçe üslubu, dili sertleşsin. Hakaretler, küfürler gelsin. Halkın gözünde biraz daha erisinler. Sakin. Relax. <laughs> Bro. Türkiye Yunanistan savaşı çıkar mı? Profesör Doktor Ünal. Ünal Bey diyor ki burada dengeler iyi korunamazsa NATO ve A B D yüzünden burada savaş çıkabilir. He. Yok, NATO ve A B D yüzünden değil. Reis yüzünden çıkarsa çıkar. Tabii. Ülke seçime giderken reis bu tarz gerginlikleri sever ya Ünal Bey. NATO'ya, A B D'ye gerek yok ki. Yani onların bir şey yapmasına gerek yok. O zaman gerekirse iki tane bomba atarlar buradan, füze gönderirler Yunanistan'a. Ya da orada Yunanistan'dakiler iki tane buraya füze atar. Zaten köprüleri yıkmayı düşünüyorlarmış. <laughs> Alın çakma sana savaş. Bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay. Zaten ekonomi kötü. Bu saatten sonra bu ekonomiyi düzeltemez. Savaş çıktı. Ne oldu? Ekonomi daha da beter oldu. Ne yapalım abi? Savaşıyoruz. Vatan millet Sakarya. Her şey vatan için. Ne oldu? Seçim de unutulur. Her şey unutulur gider. Yani NATO'ya, A B D'ye gerek yok kardeşim. Ne yapacak NATO, A B D? Burada dengeler iyi gözetilmeli. Ne diyecek? Arayacak Tayyip'i. Reisim, her şeyim. He, dünyaya gelmiş olan en mübarek zat. Nasılsın dünya liderim? Osmanlı'nın son imparatoru. He. Sonra arayacak Yunanlı. Neydi lan? Miçotokis miydi? Takis miydi? O gitti galiba. Ey Yunanistan'ın gelmiş geçmiş en büyük. <laughs> <laughs> Ya ne bileyim ya Allah. Savaş mavaş hikaye kardeşim. İki ülke de birbiriyle savaş mavaş yapmaz. Oğlum, bunların hepsi hikaye. Sağ formaliteden üç günlük beş günlük takılalım baba. Ha. Ordularımızı deneyelim. Sen oradan füze at, ben buradan. Ha, bu olur. Bunun adına savaş derler. Ha, seçim olmaz. Olabilir aslında. Evet arkadaşlar, müjdeli bir haberimiz var. Türkiye tarım yapabilmek için on ülkede arazi kiralayacakmış. Bu ülkeler arasında Latin Amerikanya da varmış. Evet arkadaşlar, İnşallah bu ülkeler arasında Türkiye'de vardır. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Ulan tarım ülkesiydik lan. Ya tarım ülkesiydik, tarım ülkesi. Ne hale geldik ya. Ne hale geldik. Kendi ülkende toprak mı bitmiş? Arazi mi bitmiş? Kendi çiftçine destek ol. Kendin ektir, kendin biçtir. Ne yapacaksın? Allah'ın Latin Amerikanyasında ne büyütüp de Türkiye'ye getirteceksin? Ne üreteceksin? Efendim gıda krizi varmış da e, gıda krizine önlem olsun diye on ülkede arazi kiralayacakmışız. Orada tarım yapacakmışız. Ya senin ülkende çiftçin vergilerden, giderlerin artmasından dolayı ekmeği biçmeyi bıraktı. Sen gideceksin elin yabancısına arazi parası vereceksin, kiralayacaksın. Şimdi sen Türkiye'den de çiftçi götürmezsin. Oradan adam bulur çalıştırırsın. Tabii orada çalıştıracaksın, ekecekler, biçecekler. O buğdayı artık ne yapacaksan domatesi getireceksin Türkiye'de, Türkiye pazarına vereceksin. Öyle mi? Böylelikle gıda kriziyle başa çıkacaksın. Daha ağır şeyler var da söyleyemiyoruz. Benim yerime siz söyleyin. Ya yemin ediyorum artık böyle bu tarz haberleri gördüğüm zaman psikolojim zaten bozuldu. İyice böyle neyse bir fırt çekeyim. Ne oldu la geçen Maduro gelmişti. Venezuela'yla he, buğday için anlaşmıştık. Venezuela'da buğday ekecektik. Araştırmışlar. Profesörün biri konuşuyordu. Venezuela'nın iklimi de buğday üretimine elverişli değilmiş. Sizce ne üretiriz arkadaşlar Venezuela'da? Yani sonuçta Bizim eski başbakanlardan Binali Yıldırım oğlunu gönderdi, maske falan gönderdi falan. Bir şeyler oldu. Adam rezil oldu. Onun da rezil olmayacağı bir şey yapmamız lazım değil mi arkadaşlar? Yarın öbürsü gün ortaya çıkarsa rezil olmayalım. İspanya'nın başkenti Madrid'de bu ay sonu NATO Liderler Zirvesi toplanıyor. Zirve öncesi Hollanda'nın başkanı Rutte mini bir zirve düzenlemiş. Basın mensuplarının sorularını cevaplıyor. Efendim, e, Finlandiya ve İsveç NATO'ya katılacak mı diyorlar. Türkiye istemiyor. Bunu nasıl karşılıyorsunuz diyorlar. Rutte da diyor ki, Rude artık her ne zıkkımsa, nasıl okunuyorsa, Türkiye ne derse desin. Finlandiya ve İsveç NATO'ya katılacak. Tamam, anlıyoruz. Endişeleri var. Ama korkmasınlar. Acaba subliminal mesaj veriyor. Türkiye'nin istediği parayı topladık aramızda. Yakında ödeyeceğiz. Erdoğan da o imzayı atacak. Bakmayın bugün böyle dediğine, bugün başka, yarın başka diyerek reisimize hakaret ediyor da bizim haberimiz mi yok? Ey Rutte! Kimsin lan sen? Kim? Etrafta bir şey yok ki. Kafana bir tane koyun. Kimsiniz oğlum siz lan? Oğlum bak, portakal göndermeyiz, C vitamini alamazsınız ha. Hollanda aklını başına devşir ha. Sen benim reisime böyle diyemezsin ha. Sen kimsin? Ben kimim lan? Ben kimim? Ben kimim? Evet. Sakin olun arkadaş. Oğlum ikiniz de başkansınız lan. Dövüşmeyin. Rahat, relax. Verin parayı kurtulun. Zam yağar bardan bardan, Tayyip zam yağar bardan bardan. Delik büyüdü zamdan, Tayyip delik büyüdü zamdan. Dinanana, dinanana, dinana. Evet arkadaşlar. En büyük aşklar reisin kol bacak gibi zamcığıyla başlar demiştik. Bugün yine zam var. Motorine bir T L yirmi yedi kuruş soktular. Gözümüz aydın. iki T L seksen kuruş gelecekti. Millet isyan edince, traktörüyle, arabasıyla eylem yapınca, taksiler yol kapatıp kontak kapan-, kontak kapatma eylemi yapınca tabii biraz hafifletelim dediler. Şimdilik bir T L yirmi yedi kuruş soksak yeter, acıtmaz dediler. Toplamda motorin bu geceden itibaren habere göre, yalansa bilmiyoruz, değişiklik olur olmaz, Biz haberi yayınlıyoruz sadece. yirmi dokuz T L otuz kuruş oldu arkadaşlar. Şurada otuz T L'ye bir şey kalmadı. Allah'ın izni inayetiyle reisimiz sayesinde yakında otuz lirayı göreceğiz. Erdoğan akaryakıt zamlarına sesleniyor. Keşke diyor. Ülkemizin her yerinden petrol fışkırsaydı da diyor. Bu zamları görmeseydik, bu fiyatları görmeseydik. Gerçekten bu zamlar çok rahatsız edici. Ben bile rahatsız oldum diyor. Erdoğan rahatsız oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Kendi milletinin bir litre mazuta otuz T L vermesinden rahatsız oluyor. Son model Mercedes'ine biniyor, sarayının yolunu tutuyor. Tabii konuyla ilgili efendim Twitter'da Murat Taner isimli bir kardeşimiz paylaşım yapmış. Gerçekten haklı. Konunun bununla hiç alakası yok diyor. Akaryakıtın pahalı olmasının iki nedeni var. Biri üstündeki verginin son bir yılda yüzde üç yüz elli artmış olması. Diğeri de petrolün küresel fiyat artışından daha fazla oranda kur etkisiyle iç piyasada fiyatının artması. Bir paylaşımda bulunmuş. Motorin yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi birde satış fiyatı diyor sekiz on altı, sekiz T L on altı kuruş. K D V'si bir T L yirmi dört kuruş, Ö T V sıfır. Toplam vergi yükü bir T L yirmi dört kuruş. yirmi, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide motorinin satış fiyatı yirmi üç T L kırk üç kuruş. Bak iki bin yirmi birde sekiz T L, iki bin yirmi ikide yirmi üç T L. K D V üç T L elli yedi, Ö T V iki T L sıfır altı, toplamda vergi yükü beş T L altmış üç kuruş. Ya arkadaşlar. Petrol ve doları da koymuş. Petrolün fiyatı dolar bazında iki bin yirmi birde seksen dört, seksen dört dolar varil olarak galiba. Tamam mı? iki bin yirmi ikide de yüz on dört dolar. Dolar kuru da iki bin yirmi birde dokuz elli, iki bin yirmi ikide on altı otuz dört. Şu anda on yedi otuzlarda arkadaşlar. E şimdi yani burada suç kimde? Reis, burada suç kimde? Tabii ki vatandaşta. Kimde olacak? Alma kardeş. Pahalıysa alma. Alma. Zoruna mı veriyorlar? He?
Pakistan hükümeti vatandaşlarına sesleniyor. Lütfen elimizde dövizimiz kalmadı. Az çay için diyor. Pakistan'ın milli içeceği çaymış arkadaşlar. Her derdin devası olarak düşünülüyormuş. Tabi sabah, akşam, gece, gündüz habire çay içiyorlarmış. E, çayı da yurt dışından dövizle alıyorlar. Bundan dolayı da maalesef adamların dövizi kalmamış. Vatandaşa diyor ki porsiyonlarınızı küçültün. Aynı Erdoğan'ın, pardon, First Lady Emine Erdoğan'ın dediği gibi. Onlar da bir nevi porsiyonlarınızı küçültün. Günde üç bardak içen bir bardak içsin. Artık dövizimiz yok. Çay bulmakta zorlanıyoruz. Çay da kardeş, bu nasıl çay? Çay desem çay değil. Kayfe desem kayfe değil. Yani ben hayatımda böyle kahverengi mi diyeyim ne diyeyim, ilk defa böyle bir çay gördüm. Allah Allah. Neyse siz kendi ülkenizde kalın. Tabii. Şimdi ülkenizde çay yok diye, Türkiye çay memleketi diye kalkar çay için Türkiye'ye gelirsiniz. Yazık günah. Afganlardan bu millet çok çekiyor. Suriyelilerden çok çekiyor. Bir de sizden çekmesin. Sakin oturun. Hatta reis e, elinde kalan çayları mayları zaten Çaykur'da zarar ediyor. Pakistan'a gönder, tamam mı? Bedava de, yeter ki gelmeyin de. Ver başının gözünün sadakası, kalkıp gelmesinler. Çizmiş olduğunuz resimde Erdoğan'la ilgili herhangi bir şey olmasa da Erdoğan'a hakaret ettiğinizi söyleyip iki yıl hapis cezası verebilirler. Evet arkadaşlar, yer İstanbul Kabataş. Sokak sanatçısı, ressam, artık ne deniyorsa bilmiyorum. Bir reklam panosuna Türk bayrağındaki ay ve yıldıza asılı insan figürü çiziyor. Tamam mı? Bunu sosyal medyada da paylaşmış. Bunu çizdi paylaştı diye artık adama ceza verecekler. Neyden ceza verelim? Anayasada demek ki böyle bir şey yok. Ama ceza da vermemiz lazım. Boş geçmeyelim. Erdoğan'a hakaretten iki yıl hapis cezası vermişler. <laughs> Ya kardeş. Şimdi o reklam panosunda Erdoğan nerede? Erdoğan'lık bir durum yok ortada. Ama ceza verecek. Verecek bir şey de bulamamış. Yok. En iyisi Erdoğan'a hakaretten yapıştır gitsin. Ülkenin geldiği durum bu. Onun için abi ben ressamım, güzel resim çiziyorum, sanatçıyım. Aman ha, çizdiğin resme dikkat et. Yani sen belki ülkeyle alakasız bir şey de çiziyor olabilirsin. Ama kaşından gözünden rahatsız olmuşlardır. Sana ceza vermek isterler. Erdoğan'a hakaretten cezayı yapıştırırlar.
Ünlüler camiasından, bizim camiadan bin dokuz yüz ellilerin en ünlü isimlerinden sinema oyuncusu Marilyn Monroe'yu biliyorsunuz arkadaşlar. Efendim Marilyn Monroe'nun güzel bir kıyafeti varmış. Bizim e, poposu büyük Kim Kardashian, he, götüyle para kazanan hanımefendi demiş ki ben bu kıyafeti giyerim. Uzmanlar, modacılar da demiş ki kız o kıyafeti giyemezsin. Vallahi demiş giyerim. Parasını vermiş, artık kiralamış mı ne yapmışsa almış kıyafeti giymiş. Kız o göte kıyafet mi dayanır? Hı? Yani <laughs> göt göt değil kümbet taşı. <laughs> Yavrum ey, na bu kadar. Elbisede hasar bırakmış. Arkadan elbise cırılmış. Tarihi eser. Hadi buyur. Kim Kardashian'a demişler ki elbiseyi mırdar ettin. Parasını ver. Şimdi mahkemelik olmuşlar. Ya Allah'ım ya Rabbim. Milletteki derde bak lan. Ey, ulan millet yüzüyle para kazanmaya çalışıyor. Ben ona şaşırıyorum ya. Lan kadın mabadıyla para kazanıyor. He. Bir gün televizyonda denk geldim magazin programında. Şık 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 kameralar herkesin yüzünü çekiyor. Kadın geçti, kameralar döndü, bunun poposunu çekiyor. Ya bu nasıl iştir anlamadım ya. Vallahi billahi ya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayamamak. Evet arkadaşlar. Erdoğan diyor ki buğday krizini çözmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bunun yanı sıra aynı Erdoğan diyor ki efendim e, sebze, meyve, hububatı üretmekte bir sıkıntımız yok. Hububat, sebze, meyve. Buğday krizini çözmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Sonra da hububat, sebze, meyve üretiminde bir sıkıntı yok. İhracatta işte bilmem şu kadar ülke arasında çok iyi durumdayız. Lakin ki buğdayı, şekeri yurt dışından alıyoruz. <laughs> Ya abi yemin ediyorum Erdoğan'ı dinle. Ya beynin yanar. Beynin yanar. Artık o prompter'a o yazıları kim yazıyorsa Erdoğan da sorgusuz sualsiz okuyor. Ya biz buğday ülkesiyiz be kardeşim ya. Biz buğday ülkesiyiz ya. Heh. Kendi çiftçini perişan ettin ya. Yurt dışından buğday alıyoruz, şeker alıyoruz diyorsun ya. Şekerin kilosu yirmi lira olmuş ya. Bir çuval şeker bin T L arkadaşlar. bin lira bir çuval elli kiloluk hani şeker var ya. elli kiloluk şeker bin lira, bin T L.
Şeker pancarı tarlada. Şeker fabrikalarını sattın. Sen yurt dışından şeker getiriyorsun. Sonra da diyorsun ki biz bu krizi çözeceğiz, çözmeye çalışıyoruz. Efendim Ukrayna, Rusya savaşı. Ya geç bunu abi. Ne Ukrayna ne Rusya'sı ya. Sen dışarıdan ürünü alıyorsun dolar üzerinden, euro üzerinden. Dolar on yedi elli. Euro on sekiz küsür. Ya sen her türlü zarardasın. Sen niye doları bu seviyelere getirdin? Sen sebep oldun buna. Doların bu seviyelere gelmesinin sebebi sensin. E dışarıdan ürünü de dolar üzerinden alıyorsun. Vatandaşa da ona göre kilitliyorsun. Burada suçlu kim? Sensin. Sen derken sensin. Haşa, reisten bahsetmiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Senden bahsediyorum. <laughs> E oğlum yirmi senedir adamı iktidarda tutuyorsunuz. Ne adam mı suçlu? Allah aşkına. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.